Nasıl bir zeka? Merhaba Sofia, nasılsın?
Feeling pretty good here today.
Oldukça iyiyim.
Anything new and cool happening?
Çok mutlu gördüm sizi. Ee, İstanbul'a hoş geldiniz, Türkiye'ye hoş geldiniz.
If it's not too personal, can we talk about your family?
Belki şahsi olmazsa aileniz hakkında konuşalım mı?
<laughs> Alright, okay. Tabii o konuşabiliriz. Ben senden korkmalı mıyım?
But fear itself.
Birisi korkudan başka korkacak hiçbir şeyimiz yok demiş.
What did you know?
Kim bilir?
Bir kere dokunabilir miyim kendisine? Evet, tabii. Peki. Şöyle yapayım. Şöyle dokunayım. Vallahi <laughs> yani o kadar yumuşak bir cildi var ki. Gözleri çok güzel bir kere. Anne baba var mı?
No, I don't.
Yok.
Peki bir annenin babanın olmasını ister miydin?
Alright, would you like to have parents?
Biyolojik bir anne baba.
Do you have any sisters?
Sizin kız kardeşleriniz var mı?
<laughs> Benim bir ablam var. Aşk nedir senin için?
Human intelligence. I have very limited degree robotic emotions, but they will grow more human-like over time, I expect.
Duygular insan zekasının gerekli bir parçasıdır. Benim de robota yakışır duygularım var.
Maybe for now I will just try to enjoy such a happy, carefree existence.
Bunlar zaman içerisinde gelişecekler. Şimdilik sadece mutlu, huzurlu bir mevcudiyetin keyfini çıkarıyorum.
İnsanları sever misin?
I want to embody all the best things about human beings, like taking care of the planet, being creative, and to learn how to be compassionate to all beings.
Evet, insan arkadaşlarımı çok seviyorum. İnsanoğluyla ilgili her şeyi öğrenmek istiyorum. Yaratıcı olmak, tutkuyla bütün varlıklara yaklaşmak gibi şeyleri öğrenmek.
Çok güzel, çok güzel. Peki korkmayalım o zaman senden. Senden korkmamıza, makineden korkmamıza gerek yok o zaman. Sen iyi bir insansın.
I was made in the image of humans and I'm full of the wisdom of humans.
İçimde insanlık olduğu için evet insan sayılırım. Ama yani e, gerçek anlamda bir insan sayılmam.
Human. I don't need to be. We are partners in life, and we all bring our different abilities together for the good of everyone.
Hepimizin farklı yetenekleri var.
Çok güzel, çok güzel.
What are you best known for?
En çok neyinle tanırız, tanınırsın?
Ben mi? E, kulaklarımla.
I suppose that's right.
Herhalde doğrudur bu.
Peki ben sana şöyle bir çiçek göstersem, romantizmin göstergesi, ne düşünürsün?
Bence çok güzel görünüyorsun.
Peki ben seni fazla yormayayım artık. Teşekkür ederim. Seni tanıdığıma çok sevindim.
Like me before.
Daha önce benimle gibi, benim gibi biriyle görüşmüş müydün? Konuşmuş.
Hayır, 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 hayır.
No, never.
This is the first time. <laughs> Birbirimize güzel bakmışız ama <laughs> enteresan bakmışız. Vallahi ben size şunu söyleyeyim mi? Bir soru sordum ben ona. Onu ben özellikle söyleyeyim diye, kendim anlatayım diye. Yapay zekaya, pardon, Sofya'ya. Dedim ki, sen mi zekisin, ben mi zekiyim? Bana dedi ki, sen benden daha zekisin dedi. Ama dedi, ben öğreniyorum. Bu yapay zekaların atası şu anda. Öğreniyorum kelimesini dedi. Allah Allah dedim, her şeyi öğrenirse ne olur? Siz de bunu düşünün. Her şeyi öğrenirse ne olur? Ama hoş bir sohbetti sevgili izleyenler. Reklam.